Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Sebzeli pilav hazırlıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. bir buçuk su bardağı pirinç, bir çay bardağı mısır, bir çay bardağı bezelye, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı mısır özü yağı, tuz, bir adet havuç. Küp küp doğradığımız havuçlarımızı haşlıyoruz. Pilavımızı hazırlamak için yağımızı tavamıza alıyoruz. Yıkadığımız pirinçlerimizi ekleyip hafifçe kavuruyoruz. Hafifçe kavurduğumuz pirinçlerimizin üzerine üç su bardağı sıcak suyumuzu alıyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz. Pilavımız hafifçe suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Hafifçe suyunu çeken pilavımızın üzerine mısırlarımızı, bezelyelerimizi, haşladığımız havuçlarımızı alıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Pilavımız suyunu çekti. on on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Sebzeli pilavımız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.